Özel idare olarak köylere hizmet götürme birliklerine merkez dahil 8 ilçemiz dahil 9 birliğimize toplam 18 milyon 817 bin lira kaynak transferinde bulunuldu. Bunun 6 milyon 714 bini özel idarenin kendi bütçesinden, 12 milyon 103 İçme suyu ve sulama suyu ile ilgili harcamalarımız toplamda 6 milyon 171 bin lira.
Bolu Valisi Aydın Baruş, Valilik Abant Toplantı Salonu'nda basın mensuplarına bilgiler verdi.
Kırsal altyapı çalışmaları vatandaşımızın genelini ilgilendiren konular. Yani her vatandaşımızın istifade ettiği hizmetler.
Baruş hazırlanan sunumla 2015 yılı kırsal altyapı çalışmaları hakkında kamuoyunu bilgilendirdi.
Diğer taraftan yine vatandaşlarımıza yönelik olarak özellikle sosyal merkez ve ilçelerde 2015 yılında yapılan nitelikleri hangi alanlarda yapıldı? Birinci kat, ikinci kat asfalt, stabilize, diğer çalışmalarla ilgili toplam 27 milyon 320 bin lira. Özel idare kaynaklarıyla yapılanlar 19 milyon 891 bin lira.
Baruş, 2015'te il ve ilçelerde sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarının faaliyetleri hakkında konuştu.
Ayrıntıları burada var. Çok ayrıntı yapabilirsiniz. Diğer taraftan KÖYDES projesi kapsamında 2015 yılında toplam 23.689 vatandaşımıza 27 milyon 81 bin 743 liralık yardım yapıldı. İl genelinde. Bu kişi sayısında tabii birden fazla yardım alanlar da var. Yardım çeşitleri itibariyle. Düzenli merkezi yardımlardan kastettiğimiz birazdan ayrıntılarını sizlere belirteceğiz. Bunda da 8335 kişi 19 milyon 316 bin lira yardım almış. Bu merkezi yardımlar da Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'nün vatandaşlarımızın hesaplarına doğrudan gönderilmek üzere vakıflara ilettiği yardımlar.
2015 istihdam ve iş edindirme faaliyetlerinden de bahseden Baruş, İşkur rakamlarını açıkladı.
2015 yılında yeni bir işe yerleştirilen vatandaş sayısı, işsiz sayısı 3777. İşsizlik maaşından yararlanan kişi sayısı 2367. Bunun belirli koşulları var işsizlik maaşından istifade etmenin ve yapılan ödeme de bu koşullara göre değişiyor. Ne kadar rakamlar arasında değişiyor aylık ödemeler?
Baruş'a toplantıda İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, İşkur İl Müdürü İsmail Yalçın ve Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Vekili Bestami Erkoç da eşlik etti.
İşsizlik maaşı.